Büünkü kolvermemizdä laf gidecek evelki halk oyunnarı için, angılarınnan oynadılar çok yıllar geeri bizim dedelerimiz. Büün gagauzların halk oyunnarınnan siiredicileri tanıştıraceklar Kongaz küüyün Varvara Topal adına gimnaziyasının iki, üçüncü klasların üürenicileri.
Zaman hayır olsun, paalı uşaklar, saygılı üüredicilär hem musaafirlär. Hoş geldiniz bizim yortumuza. Sizi teklif ederiz bizimnän bir yortuyu meraklı geçirmää.
Bän sizi isteerim tanıştırmaa bizim paalı musaafirlärlän. Todur Zanet, akademik, gagauz peetçisi, yazıcısı, aaraştırıcısı, folkloristi, jurnalisti, çeviricisi, onun duuma eri Kongaz küüyü. Mihail İvanoviç Esir, küüyün başı. Polina Dmitrievna Barbova. Matröna Dmitrievna Kör, başladık. Mihail Georgieviç bizim üüredicimiz muzıkadan. Hem Arnaut Marya Stepanovna, okulun üüredicisi. Olga Petrovna, Çibanova Olga Petrovna, üüredici. Biz çekedecez bilmecelerdän. Çözüp onnarı, biz dolduracez krosvordun kafeşçiklerini. Da üürenecez, neylän baalı bizim yortumuz. Sesläyin. O tombarlak, sever atlamaa, uşaklarlan oynamaa. Vurduynan ona elinnän, çekeder o atlamaa. Sän?
O top.
Молодец, maşallah, top. Bütün kış o uyuyêr, hırlamaa o pek sever. Uyandıynan o baarêr, aaramaa imää gider. Elisey?
Ayı.
Ayı, dooru. Sayki ne var nicä olsun, kızçaaz, ama aalamêêr. Düzünmää o pek sever, ama imää o hiç istämeer. Vasä?
Kukla.
Kukla. Demirdän beygir, beni gezdirer, su ekmek istämeer, benzin içer, ayaklarında kara şina, adı onun?
Maşina.
Maşina, dooru.
Demirdän evceezlär ilişik biri-birinä. Relsalarda o kaçêr, insannarı götürer.
Tren.
Tren, dooru. Ne soy kuş o? Türkü çalmêêr, yuva yapmêêr, yük hem insannarı taşıyêr. Katya?
Uçak.
Uçak, dooru. Tutêrım onu ipçeezdän, ama diil o palicik. Kaçırarsaydım onu, göklerä o uçacek. Sän?
Şişiriga.
Şişiriga. Ya şindi söläyin. Top, kukla, maşina, tren, uçak, şişiriga. Ne onnar? Bir laflan ne soy var nicä sölemää? Vasya?
Oyuncaklar.
Hepsiniz bilä söleeriz.
Oyuncaklar.
Oyuncaklar. Ya bakalım, ne soy baş lafı bizdä çıktı. Te şindi okuyêrız.
Oyunnar.
Oyunnarı biz oynêêrız oyuncaklarlan.
Türkü "Oyuncaklar", yazmış Mihail Paşi. Oyuncaklan biz oynêêrız, herzaman da şenneneriz. Pek severim oynamaa, bän dostumnan paylaşmaa. Pek severim oynamaa, bän dostumnan paylaşmaa. Hop, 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 top, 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 çemerek atêr dostum. Hop, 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 top, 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 nasıl sän pek sarp oldun. Hop, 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 top, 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 çemerek atêr dostum. Hop, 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 top, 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 nasıl sän pek sarp oldun. O atêrsa, bän tutêrım, kişilik tä kaçınêrım. Topumuz bizim renkli, ikimiz dä havezli. Topumuz bizim renkli, ikimiz dä havezli. Hop, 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 top, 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 çemerek atêr dostum. Hop, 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 top, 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 nasıl sän pek sarp oldun. Hop, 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 top, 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 çemerek atêr dostum. Hop, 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 top, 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 nasıl sän pek sarp oldun. Hop, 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 top, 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 çemerek atêr dostum. Hop, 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 top, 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 nasıl sän pek sarp oldun. Hop, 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 top, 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 çemerek atêr dostum. Hop, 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 top, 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 nasıl sän pek sarp oldun.
Biz dili şen üüreneriz, sözleşmää dooru isteeriz. Dilimiz bizim tatlı, yalpacık hem nazıklı. Biz oynarkan üüreneriz, sözleşeriz, sayıklêêrız. Siz katılınız bizä, olalım dost dilimizä.
Toplandık biz sizinnän büün meraklı vakıdı geçirmää, evelki vakıtları aklımıza getirmää hem halk oyunnarına oynamaa. Herbir halkın var kendi tradiţiyaları, türküleri, oyunnarı. Birazı onnarın etişti bizim vakıtlara da, angılarında toplanmış en ii halk tradiţiyaları.
Herbir halkın var kendi milli oyunnarı. Neçin deniler milli oyun? Neçin ani bu oyunnarı kurmuş kendi halk. Halis milli oyunnar çekilerlär eski vakıtlardan. Açan halkların aralarında yokmuş o kadar kontakt hem insannar az bilärmişlär alemin kulturasını. Herbir halk kurarmış kendinä oyunnarını. Halk oyunnarı vererlär uşaklara türlü emoţiyaları, angıları göstererlär gagauzların yaşamasını, zanaatlarını, milli tradiţiyalarını. Gagauzların milli oyunnarı üürederlär uşakları olmaa dooru insan, olmaa girgin hem kaavi, kalmamaa geeri kimseydän, olmaa yarışmada birinci.
Ama bitki vakıtlarda evelki oyunnar çoyu unuduldu. Onnarın erinä peydalandı çok eni oyunnar. Bän sizi teklif ederim, dönelim malilerin hem däduların küçüklüünä. Tanışalım oyunnarlan, angılarını onnar oynardılar.
Babo, ya bak, ne bizä getirmişlär. Ya göreyim, ne o? Nesoysa kiyat. Ya açalım onu. Sanki okuyabilecez mi, ne yazılı orada? Nesoy bu bukva, mali? Tabii. Teklif. Teklif be. Saygılı babu Mançi. O bän. Hem Dädu Miyau.
O da bän.
Buyurun da gelin bizim yortumuza.
Kongaz
gimnaziyasına.
Bu da naş?
Varvaranın
Topalın
adına.
Biz sizi
bekleyecez.
Üçüncü
klasın
üürenicileri.
Bizi bilä erä yoktur çaardıydılar. Mutlak gidecez, dädu.
Unutma almaa yanına kiyadı.
Hadi gidelim, zerä bizi orada bekleyeceklär.
Biz seninnän geldik mi okula?
Geldik.
Kiyadı bulduk mu?
Bulduk.
Bän sana onu verdim mi?
Verdin.
Sän onu aldın mı?
Aldım.
Neredä o?
Ne?
Ne, ne? Kiyat mı, ne?
Nesoy kiyat?
Biz seninnän geldik mi?
Geldik.
Kiyadı bulduk mu?
Eter çekiştiniz. Taa islää bakın, kim dolayda var.
E, ne çok kızçaaz hem çocukçaak burada toplanmış. Burada diil mi Berdänka?
Tanımadınız? Ya sorun uşaklara. Uşaklar, ya söläyin, dooru hepsini açıklayın.
Toplandık biz oynamaa, biri-birimizi göstermää.
Oynamaa biz dä severiz.
Siz? Ama siz ihtiyarsınız. Bän? Bän ölä bir şen hem genç babucuk. Biz sizi dä oynamaa üüredecez. Biz ölä oyunnar bileriz, angılarını siz hiç bir kerä bilä yoktur oynadıydınız. Sizi dä üüredelim mi?
Da!
Uşaklar, biz sizä geldik baaşışlan. Bu bölä bir sandıcak. Onda bulunêr milli oyunnar. İsteersiniz mi bilmää, ne soy oyunnar var orada?
İsteeriz.
Sandıcak açılsın deyni, lääzım sölemää bölä lafları. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Sandıcak, açıl.
Sandıcak, açıl.
Dört, beş, altı.
Dört, beş, altı.
Oyun peydalandı.
Oyun Peydalandı.
Ya bakalım, ne sandıcakta var?
Bu aşık. Ama oyunun adı Beşka. Bu oyun için bizä annadacek hem gösterecek İvanna Dmitrievna.
Bu oyunun adı Beşka. Onu oynarlar beş aşıklan. Beş aşıklan. Bu oyunu oynarmış evelki vakıtta kızçaazlar. Bir tarafına deerlär ton, bir tarafına deerlär lenk. Zerä sinirlän eklenirlärmiş. Birini, bir aşıı atêrız yukarı, savaşêr tutmaa öbürünü. Birini atêrız, öbürünü tutêrız. İkinci, öbür elimizinnän yardım ederiz. Koyêrız iki parmaan arasına. Gideriz öteyä dooru. Bunu atêrız. Birini ikinci atêrız. Tutêrız üçüncüyü. Koyêrız öbür iki parmaan arasına. Atêrız dördüncüyü, tutêrız üçüncüyü, üçüncüyü erleştireriz. Atêrız öteyä dooru. Opa, tuttuk. Şindi onu giidireriz bu parmakların arasına. Olêr te bölä. Bunnar sıkılı.
Aha.
A bunu aralarsaydık, bu düşer.
Aha.
Bunnar kalêr burada sıkılı.
Saa olun.
Aşıkların var taa bir oyunu, ona deerlär tokaçık ili baba oyunusu. Atêrız birini, öbürünü savaşêrız atmaa tokatlardan.
Girsin tokatlara.
Da, girsin tokatlara. Oldu. Hop. Seslämeerlär, kaçêrlar bendän. Opa, oldu.
Tak, angımız isteer denemää oynamaa bu oyunu?
Siz angınız deneyecek?
Ya?
Ha?
Angınız deneyecek?
Hadi.
Vika, ya?
Kim kaldı?
Evet, biz dä oynardık taşlarlan.
Ya, dedim sän dä.
Var.
Вот. Вот, вот, уже.
Şindi
Giidir. Giidir. Şölä te sık onnarı.
O, şindi öbür parmaanın arasına.
Bu oyunu da oynamaa lääzım becermää.
Çok avşam lääzım oturmaa, oynamaa.
Gözäl, çok gözäl.
İslää.
Çok gözäl.
İslää.
Dur, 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 ya göster. Sölä birazcık bu yana. Sölä o.
Aha, elini bir tarafa.
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Ah, ne gözäl kızsın.
Malli geerdä oturêr, ölä ya?
Bilä, bilä alêrsın hepsini. Al, son ikişär, ikişär alêrsın. Son iki hem bir hem üç. Ha? Ya şindi koy da üç al birdän, bakalım alabilecän mi?
Födor İvanoviç, hepsini yapabileceydilär, olmaydı telefonnar hem internet.
Yapêrız biz.
Biz bunnarı yapaceydık.
O, ha, gördün mü?
Biz yapêrız, ama bizä karşı oturmêêr kimsey, biz yalnız-yalnız oynêêrız. Ölä taa islää olêr.
Hadi saa ol, saa ol. Üç, bän görmää, üç alacanız mı? Hadi bakalım. Üçünü, üçünü, üçünü al.
Hadi, üçünü, hadi.
At üç, üç taa bir at. Te şindi hadi bakalım. Ay, maşallah.
Eveldän gagauzlarda küçük uşaklar varmış nicä bilä oynasınnar sade 7 yaşınadan. Sora kızçaazlar ayırı oynarmışlar, çocuklar da ayırı. Herkezinä deyni kendi oyunnarı varmış.
Oyunun adı "Kız gelin alırız" ya da "Daullan zurnaylan".
Bu oyunu oynarmışlar kızçaazlar ilkyazın, yazın hem güzün, 8-10 yaşında. Karşı-karşıya dizilip, tutunêrlar kol-kola. Türkü çalan sıra gider ileri dooru. Bundan sora oyun baştan çekeder.
Diişer erleri.
Oyunu ötää dooru.
Oyunu ötää dooru. İkinci alay yörüyeräk çalêr türküyü.
Daullan zurnaylan, bizim alaylan kız gelin alırız. Ne isteersiniz, ne isteersiniz bizim alaydan?
Daullan zurnaylan kız gelin alırız.
Bir kız gördük, kara kaşlı, kara gözlü, onu isteeriz. Ya şu kızın, ya şu kızın adını bildirin. Adı da, kendi dä Vika.
Daullan, zurnaylan, bizim alaylan kız gelin alırız. Ne isteersiniz, ne isteersiniz bizim alaydan? Daullan, zurnaylan kız gelin alırız. Bir kız gördük, kara kaşlı, kara gözlü, onu isteeriz. Ya şu kızın, ya şu kızın adını bildirin. Adı da, kendi dä Maşa. Daullan, zurnaylan, bizim alaylan kız gelin alırız. Ne isteersiniz, ne isteersiniz bizim alaydan? Daullan, zurnaylan kız gelin alırız. Bir kız gördük, kara kaşlı, kara gözlü, onu isteeriz. Ya şu kızın, ya şu kızın adını bildirin. Adı da, kendi dä Maşa.
O kız, angısını hepsindän çok istedilär, gelin olêr. Oyunun bitkisindä oyuncular gelini düzerlär. Bizdä hepsindän çok, çok istedilär Maşayı. Onu da gelin düzecez.
Bu bizdä gelin. Düzdük gelini.
Halk oyunnarı ölä düşünülmüşlär hem kurulmuşlar, ani uşaklar onnarı kolay hem hızlı üürensinnär. Milli oyunnar üürederlär uşaa düşünmää. Uşakları en hızlı olmaa yarışmalarda, saymaklarda hem sport becermeklerindä.
Mihail Georgiyeviç bizä gösterecek bir oyun, angısının adı Bız.
Biz dä oynardık. Açan yoktu internet, yapardık bu sesi. Bu oyunun sırası gider ölä. Uşaklar konulêr yarım çevrä. Bir kişi dä durêr ilerdä. Koyêr bir avucunu, elini koyêr koltuun altına, a birinin kapêr gözlerini. Geerdä uşak lääzım, uşaklar lääzım diisinnär dä, kim o kişi, ani kapêr gözlerini, o lääzım tanısın, angısı yaptı, da, angısı urdu şamar benim elimä. Da lääzım sölesinnär bız. Ya bakalım, nicä olacek, Ha, çekedelim oynamaa.
Çekederiz oynamaa.
Sän.
Biz küçükkän beenärdik
Kuklalar. Onnar evelki vakıtlarda yapılarmışlar samandan hem parçadan. Biz onnarı yapardık kendimiz. O zamannar yoktu çok oyuncak. Da angılarını yapardık, beenärdik hem koruyardık. Dikärdik onnara rubacık, giidirärdik onnarı, uyudardık. Ya uyudalım bizim kuklaları.
Nani, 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 na. Sarmaşêr uyku sana. Nani, na, nani, na. Buluşacez yarına. Nani, nani, kızçaazım, uyumaa sana lääzım, ko uykun olsun tatlı, düşlerin çıksın aslı. Баю, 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 бай. Спи, малыш мой, засыпай. Отдохнёт, достанет сон, будет очень сладким он. Баю, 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 бай. Спи, мой ангел, засыпай. Потеплей тебя укрою. Спи, малышка, я с тобою. Nani, Kızçaazlar taa pek beenärmişlär oynamaa düzencik.
Bu oyunu bizä annadacek Vikanın malisi Ulyana.
Te olardı derin kışlar, da insannar otururdu, uşaklar otururdular da oynardılar düzencik. Onnar oynardılar, bir kişi yok nicä oynasın, lääzım yardımcısı olsun. Ani biri-birinä oynamaa, biri kaldıysa, öbürü oynardı. Da oynardık te bu oyunnarı. Şindi alêrız, ya kızlar, alêrız saa elini, sora sol elini, saa parmaannan alêrsın, ortak parmaannan, sora sol parmaannan. Şindi sän yardımcın alêr senin düzenini, düzenciini. Te o kıvırdêr. Sän alêrsın ileri dooru, sän dä kıvırdêrsın.
Örnek nasıl oldu ilktän, örnää göster, nasıl oldu. Aha, çevir. Örnää.
Çevirin bu yana dooru.
Çevir bu yana dooru. Anlayamadım, bu yana dooru çevir.
Bölä lääzım olsun hepsinizdä.
Şindi öteyä dooru alêrız çapraz.
Nasıl aldın, sän te bölä lääzım olsun. Ya alın. Aha.
Aha, şindi bölä.
Aha, ölä. Ölä al. Te ölä oldu bir türlü. Şindi alêrsın küçük parmaannan, saa parmaannan bir tarafa, sol parmaannan bir tarafa. Da olêr te genä bölä.
Buna deniler makas.
Ha?
Te buna deniler makas.
Bu makas.
Bilsinnär, bilsinnär.
Sora alêrsın genä, çaprazlêêrsın, alêrsın aşaa dooru. Da olêr genä te bölä. Ya, ya kızlar. Ya. Молодцы. Şükür Allaha. Olêr.
Buna da deerlär tabla.
Şindi alêrız genä altından.
Olêr? Bölä, bölä alêrsın. Te parmaanı, baş parmaanı da alêrsın ortadan. Da olêr te bölä.
Te göster. Te. Oldu bölä.
Te. Kızlar, oldu mu hepsinizdä bölä?
Oldu. Örnek.
Genä geeri dooru alêrsın. Te olêr bölä.